Bu anlatacağımız kıssa insanlık tarihinin ilk dramıdır. Yeryüzüne adım atan ilk insanın evlatları arasında geçen, kalpleri derinden sarsan bir imtihan. Kardeşliğin yerini kıskançlığa, merhametin yerini kine bıraktığı o kara gün ve ilk defa insan eliyle toprağa dökülen kan. Bu yalnızca bir hikaye değil. Bu hepimize bir uyarı, kıyamete kadar sürecek olan bir insanlık dersidir. Şimdi gel insanlığın ilk günlerine gidelim ve Hazreti Adem'in iki oğlu Habil ile Kabil'in ibret dolu hikayesine kulak verelim. Hazreti Adem'in evlatları çoğalmıştı. Her doğumda bir kız ve bir erkek çocuk dünyaya gelir, aynı batında doğanlar birbirine nikahlanmazdı. Bir gün Kabil, kendi batında doğan kız kardeşiyle evlenmek istedi. Ancak Hazreti Adem bu isteğe karşı çıktı ve onu Habil'e vermek istedi. Çünkü ilahi emre uygun olan buydu. Kabil bu karara razı olmadı. Bunun üzerine Adem aleyhisselam şöyle dedi: Her biriniz Allah'a bir kurban sunun. Hanginizinki kabul edilirse o hak sahibidir. Kurbanlar hazırlandı. Habil sürüsünün en güzel koyununu sundu. Kabil ise gönülsüzce elindeki buğdayların en kötüsünden verdi. Bir süre sonra gökten bir nur indi. Habil'in kurbanı kabul edildi. Kabil'inki ise yerinde kaldı. Bu Allah'ın hükmüydü. Kabil kıskandı, öfkelendi ve kardeşine şöyle dedi: Seni öldüreceğim. Habil ise şöyle karşılık verdi: Allah ancak takva sahiplerinin kurbanını kabul eder. Sen bana el uzatsan da ben sana el uzatmam. Çünkü Allah'tan korkarım. Ama Kabil karardı. Bir gün Habil dağ yamacında dinlenirken Kabil sinsice yaklaştı ve onu bir taşla öldürdü. Yeryüzünde dökülen ilk kan, ilk cinayet. Kur'an-ı Kerim bu olayı şöyle anlatır. Nihayet nefsi ona kardeşini öldürmeyi kolay gösterdi de onu öldürdü. Böylece ziyana uğrayanlardan oldu. Kabil yaptığına pişman oldu ama ne yapacağını bilemedi. Cesedi günlerce yanında taşıdı. Sonra Allah bir ibret gösterdi. Bir karga diğer ölü kargayı gömdü. Kabil bunu görünce, "Yazıklar olsun bana, şu karga kadar bile olamadım," dedi. Sonra kardeşini gömdü. Hazreti Adem döndüğünde Habil'i bulamayınca her şey anlaşıldı. Kabil'in yüzünde isyanın ve günahın karası vardı. Yanına kız kardeşini alarak uzaklaştı. Bir daha babasının yüzüne bakamadı. Bu kıssa bizlere sadece ilk cinayeti değil, kıskançlığın nasıl bir felakete yol açtığını ve takvanın Allah katındaki değerini hatırlatır. Çünkü kıyamete kadar işlenecek her cinayetin günahından bir pay ilk katil Kabil'e yazılacaktır.